Yağcı Mahallesi Futbol Turnuvası Kurban Bayramı'nın ikinci günü oynanan 4 maçla başladı.
Sarı siyahlı formayla Dedecik Spor ve gri formayla izlediğimiz Feradan Spor'un sonucunu ben merak ediyorum.
Süleymanpaşa Belediyesi'nin katkılarıyla Yağcı Mahallesi'ne düzenlenen futbol turnuvasına sponsor firmalar ve seyirciler yoğun ilgi gösterdi. Turnuvanın ilk gününde oynanan maçlar büyük bir mücadeleye sahne oldu. Ev sahibi Yağcı Spor'un Karahisarlı Spor karşılaşmasıyla başlayan turnuvada seyirciler meşale yakarak ve tezahüratlarıyla mücadelelere ayrı renk kattı. Maçların kıran kıran geçmesine rağmen oyuncuların birbirlerine sportmence yaklaşımları güzel görüntüler oluşturdu. Turnuvaya gelen İYİ Parti Tekirdağ Milletvekili Selcan Taşçı Hamşioğlu, İYİ Parti Tekirdağ İl Başkanı Gökhan Metiner'i karşılayan Yağcı Mahallesi Muhtarı Mehmet Katırcı, Trakya Türk TV Genel Yayın Yönetmeni Yaşar Polat'a turnuva ile ilgili özel açıklamalarda bulundular.
12 tane köy grubumuz var. 12 köy grubumuz var. Dostluk içinde geçmesinin inancındayım. Çok güzel bir şekilde geçiyor şu an. Her şey çok güzel şu an için. Bizde desteklerini esirgemeyen Büyükşehir Belediye'mize, Süleymanpaşa Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz bu konuda. Bu yapı konusunda, her türlü destek konusunda, sağlıkla ilgili olsun, türbinlerle ilgili olsun. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Teknik personeline, başkanlarımıza, birim müdürlerimize hepsine teşekkür ediyorum.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sayın İl Başkanıma da hoş geldiniz diyorum.
Evet Sayın Gökhan Metiner, İYİ Parti İl Başkanı, siz de hoş geldiniz.
Ve
Merhabalar.
Sizin de duygu düşüncelerinizi alalım.
Önce ben tüm İslam aleminin bayramını kutlarım. Biliyorsunuz Sayın Genel Başkanım gençler olmadan ben bu yolu yürümem dedi her zaman en baştan beri. Biz de İYİ Parti olarak Sayın Vekilimle beraber her zaman gençlerin yanında olacağız. Tekirdağ'da tüm organizasyonlarda her zaman hep birlikte olmaya çalışacağız. Hepinize, emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Sağ olun. Sizin köy var mı turnuvada?
Yok, ben Şarköylüyüm. Henüz muhtemelen bizim Şarköy tarafında vardır bir turnuvada.
bir dahaki olacak Şarköy'de Yaşar Bey. Bir dahaki yıla.
Sizin Sayın Vekilim?
Valla bizim köyde Hayrabolu'ya bağlı. Evet, merkez ilçenin köyleri.
Hayrabolu'da merkezde de yok.
Başarılar diliyoruz biz.
Desteklediğiniz bir takım var mı?
Ama inşallah örnek olur. Bütün şeylere, bütün ilçelerin köylerine de yayılır inşallah. Güzel olur.
İnşallah. Peki.
Keyifli olur. Biz eşit mesafedeyiz. İyi olan kazansın.
İyi olan kazansın.
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Tekrar hoş geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Sefalar getirdiniz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi olan kazansın, iyi diyelim, iyi olalım.
Sayın Vekilim.
Bugün izlediğim kadarıyla sizin köyün takımı benim favorim oldu ilk maçta.
Tabii. Evet Yaşar Bey.
Güzel bir oyun sergiledi.
Evet Sayın Genel Yönetmenim.
İyi olan kazansın.
Tabii aynen. Başarılar diyoruz. Bol şanslar herkese, bütün takımlarımıza. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkan teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Vekilim çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoş sefa geldiniz. Evet sevgili izleyenler, şu anda sahada oyuncular ısınma hareketlerine devam ediyorlar. Sahayı gösterelim.
9 Temmuz Pazar günü oynanacak olan final maçıyla turnuva sona erecek. Trakya Türk TV'den canlı olarak yayınladığımız Yağcı Mahallesi futbol turnuvasında ilk gün maç sonuçları şöyle. Yağcı Spor 3, Karahisarlı Spor 0, Karevli Spor 3, Emir Yakup Spor 6, Feradanlı Spor 6, Dedecik Spor 3, Selçuk Spor 2, İnecik Spor 1.